Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kedi oyununa devam ediyoruz. Değil mi babaanne? Babaanne beni al kucağına al hadi. Lan ben senin kedinim. Neyse bugün babaanneyle işim yok diyecektim. Yine düşürdüm. Gel bari düşmüşken üst kata çıkartayım seni. Zaten üst kata çıkınca ne olacağını biliyorum da neyse. Belki bilmeyenler vardır. Direkt şuradan çıkartırım kedi yoluyla. Ben hiç merdiven merdiven uğraşamam. Ama anne sen bence burayı görmek de hak etmiyorsun gibi. Seni en iyisi şurada bırakalım. Ben şimdi bu kalkacak. Ben hızlıca şuradan suyum. Tüyüm. Bak kalkmıştır büyük ihtimalle. Babaanne bak ben sana yemek yapacağım. Tava lazım. Babaanne. Babaanne hadi televizyon izleyelim. Tamam süt mü içeceksin? Ben sana süt hazırlayayım. Şunu ya babaanne elimden kaydı. Tamam ben sana yeni bardak alayım. Babaanne yalnız sütü tavada içemezsin. Bunu biliyorsun değil mi? Ben sana bardakta koyacağım. İlla düşürttüreceksin ya. Kafasına attım bir şey olmadı. İlla seni düşürmek lazım ya. Gel sen şu kanepede uyu. Onun kendine iyi gelmesi lazım. Onun... Arkadaşlar bunun böyle programlar oluyor. Siz bakmayın. Benim teyzemin böyle bir sıkıntıları var. Ona dokunduğum an uykuya geçiyor. Gel. Yalnız aşağı gelme. Babaanneciğim yerde uyuyamazsın ama. Artık babaanneye bir babaanne diyorum bir teyze diyorum. Ya ben ne beceriksiz kediyim ya. Şuradan şuraya babaanneyi yatıramadım. Bana pek güzel yatamadın ama idare... Daha nereye geliyorsun? Babaanne yatsana işte. Babaanne... Anneciğim o tarafa değil, o tarafa değil. Babaanneyi ayağa kaldırdım. İlk defa böyle bir şey yaptım. Babaanne böyle uyuyamazsın. İnan ben bunu on saat uğraşsam yapamam. Yani böyle bir duruşu yapmak çok büyük bir başarı bence. Ya yine ne yapıyorum ben ya? Kumandayı mumandayı atıyorum.
Tamam babaanne pek iyi oynamadın ama ben sana süt hazırlamaya devam edeyim. Bak tavayla içemezsin. Bak tavanı bak senin. Ya sen sen geliyorsun. Ne yapayım, sen bulaşıyorsun. Ben sana süt hazırlamaya gidiyorum. Sen bana tavayla vuruyorsun. Ne olacak iş mi bu? Öyle elimden kaydı. Sonra diyor bana niye düşürdü, niye kızdı? Pardon, o benim lafımdı. Niye düşürdü, niye bayıldı? E benim elimde ne tutuyorum ben? Allah kızım babaannenin önüne geldim. Ya ben de ben seni oraya yatırdım, sen uyumadın. Tamam bundan sonra ben üst katta mı yaşayayım? İlla öyle mi istiyorsun? Ama dur burada. Bak, sakın ayağa kalkıp arkamdan beni vurma. Tamam şimdi gelebilirsin. Bak. Gelme. Gelme bak. Gelme. Bu evde tabak çanak bırakmayacağım. Zaten bu videonun başlığı da kedi olup evi dağıttım. İkincisinde ne yapacağım bilmiyorum. Gerçi bu ikincisi. Üçüncüsünde ne yapacağım? Ha, birinci videoyu silebilirim bak. Babaanneciğim bak arkana bak. Önüne bak pardon. Bak babaanneciğim geliyorsun ya. Ben seni daha da kızdırıyorum. Şimdi sen bana geldikçe ben sana daha da tabak kırmaz mıyım? Hes bana söyle bir. Bak tabağa bakıyor ya. Şimdi benim buradan tüymem lazım çünkü babaanne her an arkamdan gelebilir. Tamam babaanne yemek yapayım işte. Yemeği de yemiyor, beğenmiyor. Al illa bunları kırayım mı? Bak artık bir bardak sezonun yok. Ben şu tabakları da kırayım. Tabak sezonun da kalmasın. Misafirler gelince veya sen yemek yiyeceğinde yemek yeme. Elinle ye, ben gibi. Ben yerden yiyorum, sen de yerden ye. Veya tutup ye. Allah'ım ya. Aa, bu kedili tabağım. Ben bunu atmayacağım. Bu kedili. Bana bak. Gelir o tabağı eli de mi tamam. Al bunu sen istedin. Bak gördün mü nasıl profesyonel, profesyonel bir kediyim. Attım ama kırılmadı, gördün mü? Göremedim. Çünkü şapşal şapşal uyuyorsun.
Bak senin yaptığın işi ben sana açıklayayım mı? Senin yaptığın iş anca evde böyle boş boş gezmek, ben eşyaları kıldığımda seni uyuttuğumda beni tavalamak. Senin işin bu. Yani sosis de kalmasın. Sosis yiyeceğim. Babaanne acı biber, o acı değil gerçi, babaanne biber seviyor. Ama sosis sevmiyor. O yüzden sosisleri bırakabilirim. Sosis sevseydi onu da mahvederdim. Acı biberleri ben yiyes, ben yiyeceğim. Sana acı biber yok. Bu saatten sonra sana acı biber yok babaanne. Hiç gelme. Şundan bir bıçağımı alayım. Babaanne bak. Bıçağı fırlatmamı istemezsin. Git. Bak atalım batalım bak. Geliyor mu nereye kal keskin? Bak bıçağı fırlatma ya. Şimdi ben acı biber yiyeceğim babaanne, bana bulaşma. Bir gidelim ben ya. Kapalı değil mi? Aynen. Alo. Abi keser misin şunu? Ya ben önceden kesiyordum bunu. Niye şimdi kesemiyorum ben? Tamam. İlk önce bir pişmemiş. Hepsini tekte yedim. Gördün mü babaanne? Hepsini tekte yedim. E diğer biberlerini de mi yedim ben? E ben nasıl kediyim? Aha. Biberler burada duruyormuş. Yedim. İnşallah fırlatmıyorumdur. Yedim. Yedim. Yemedim. Yedim. Kedi maması yemeyeceğim. Ha benim bıçakla işim yok. Bulaşıkları da yıkamıyorum. Sen yıkarsın. Tamam babaanne. Ben bulaşıkları buraya koyuyorum. Şimdi ben acıktım, yemek yapacağım kendime. Kendime harika bir sofra hazırlayacağım. Bana bulaşma cidden. Bulaşırsa kötü olur. Patatesimiz, patatesimi aldı. Ama ben istemiyorum. Ben bıçağı niye oraya bıraktıysam yemek yapacaktım. Babaanne kasap gibi, kasap gibiyim ya. Kasap, kapıyı aç da kasaba gidelim. Veya köpekle uğraşak. Senin köpeğin var biliyorum babaanne. Hiç bana öyle tatlı tatlı bakma. Köpeğin var. Yakında kesin bana saldırttıracaksın köpeğini. Zaten dışarıda saldırıyor. Bilmiyorum zannetme.
Domates istemiyorum. Salatalık hele hiç istemiyorum ama ben tavşan mıyım? Havuç yiyeyim babaanne ya. Babaanne ya. Düzgün yemekler al şu eve. Tavuk var ama buzdolabını kilitlemiş. Bunu şu açması lazım. Ya hadi be. Ya babaanne neye takıldın? Çiçeğe takıldı ya. Allah'ım yarabbim. Şimdi bana kızma. Ocağın altını daha açma. Daha açma. Uyandı. Abi çıldıracağım. Bir dur bir ya. Bir dur bir dur. Bak bana bulaşma demiştim. O zaman bunu sen istedin anne. Bunu hadi ya, bunu fırlatmayacağım tamam. Ama bak bir dahakine fırlatırım. Gıcık ya. Daha ben bunun içine daha güzel şeyler atacağım. Patates, evet. Bugün sizlerle birlikte Şef Kedi ile yemek yapıyoruz. Bugün size Şef Kedi. Babaanne sen de anlat bir şeyler ya. Şef Kedi size harika yemeğini sunacak. Ben bir tane daha bıçak almıştım, o oldu. Yemeğimizi kaktüs eklemiyoruz. Normalde babaanne için yapsaydım eklerdim ama neyse. Bu kutuya ihtiyacımız yok. Bunu sen al babaanne. Ya bak şimdi. Şimdi hemen kendimi savunmam gerek. Şimdi bana gelecek, kızacak. Dur yukarıya. Babaanne buraya vuramayacaksın biliyorum. Şu ileriden geçebilirsen tabii. Böyle boşa geliyorsun.
Bitmiyor. Bir çekil ya. Patates yapacağım. Bunları biraz daha doğrayabiliyor mu? Ya ne yap? Hepsi senin suçun. Değil mi? Hepsi senin suçun. Bir tane patates mekna oldu ya. Neyse bu buna mı açıyor? E abi yani hiçbirini de açamıyorsam. O sessiz patatesler oluyor bana ne? Dur bekle geliyor. Şu bıçağı şuraya koyayım. Tavayı da koyacağız. Tamam daha fazla istemiyorum. Ocağı da açık bırakacağım. Sen hak etmiyorsun böyle bir şey babaanne. Ye. Ben yemekleri inşallah fırlatmadım. Bir tanesini yiyememişim. Ye. Şunu yedim. Tam diğerlerini yemişim. Allah aşkına burada ne pişiyor? Oyunu baka soktum ya. Şunu da şuraya koyayım, yıka şunları. Dur aklıma güzel bir fikir geldi. Yıkamadan önce babaanneye tavayla vurabilirim. O bana hep tavayla vuruyordu. Sıra bende babaanne. Şimdi göreceğim tavanın acısını. Al bakayım tavanın acısını. Ya tavayla vuracaktık, öyle olmayacaktı ya. Neyse sen bir uyan. Arkamı dönersen uyan. Hadi uyan. Aha. Tavaladım. Şunu da üzerine bırakayım, burada yıkasın. Yerde pis pis yıkasın. Ben yukarıya çıkıyorum. Anne hadi gel. Neredesin? Babaanne hadi şimdi sen de tırman. Ne oldu? Hadi şimdi sen de tırman hadi. Hadi bak sana kedi olmayı öğreteceğim. Babaanne nerede? Anne ben burada sana kedi olmayı öğretiyorum. Sen beni tavalıyorsun değil mi?
He bırakmış ya peşimi. Babaanne bak şunu yıka derim sana. Yıkamıyorsun. Dinozor kardeş değil mi? Gerçi sen canının iyisin. Ay şunu da yıka. Şu dinozoru da banyo yaptır. Anne beni, ben, beni de yaptır istersen. Yok ben suyu sevmem, banyo olmak istemiyorum. Bak şimdi sen geliyorsun. Şunları temizle. Al, az önce temizliyordun. Şimdi bunları da temizle. Bunları temizle. Anne bak. Babaanne bak. Burada hep şeyler var. Temizle. Bak sen temizle diye iyilik yapıyorum ben sana. Temizle diye onları koyuyorum. Sen temizle. Boş boş bir şey temizleme bari. Ha bak şimdi beni sakın kovalama. Sonra kızıyorum. Bak. Anne bay bay. Taklalı yaptım ya. Şimdi buraya gelemeyeceğini biliyorum. Kumanda nerede? Hemen arkamı döneyim de. Selam babaanne. Ama sen hiç selam vermiyorsun. Sen aleyküm selam demiyorsun. Nasıl bir babaannesin sen? Atayım mı? Neyse tamam, yeter yeter. Artık beni bir bırak babaanne. Şakalaşamaz mıyız? Ha, haksız mıyım? Kaç dakika oldu? on yedi dakika olmuş. Babaanne on yedi dakika oldu. Ben hala insanlara bir şey gösteremedim. Hadi şunları temizle. Ha, aynen temizle. Temizledikten sonra sana bir şey göstereceğim ama temizlersen. Temizlemezsen de göstereceğim aslında arkadaşlar ama çaktırmayın. Çünkü zaten size göstereceğim. Babaanne pek çok mutlu olacak. Size gösterdiğim için. Değil mi babaannesi? Anne bak şunun o dinozor kardeşi kesinlikle temizleme. Ama onun yerine şu tavanı temizleyebilirsin. Bakalım takılacak. Hemen her şeyi yanlış yere koydum. Babaanneciğim sen nasıl temizlikçisin ya?
Evet, şimdi bug'ımızı size gösteriyoruz. Arkadaşlar, diyelim ki bir yere yetişemiyorsunuz. Diyelim ki bir yere tırmanamıyorsunuz. O zaman babaannenizi alın. Mesela örnek şuradan bir göstereyim. Size bak, babaannenizi böyle sağa sola döndürün bakın. Babaanne yıkıyor zaten. Babaanne de yıkmayı seviyor. Babaanne de yaramaz yani. Demir robotu. Ben bu robotu hiç sevmedim ya. At bunu. Bu garaja ait. Babaanne de uyandı. Robot nerede bu arada? Robotu harbiden garaja gönderdim. Böyle profesyonel bir kediyim. Al çiçek ye. Sen bana çiçek yediriyordun, biraz da kendin ye. Babaanneyi oyuncağa çevirdik ya. Neyse ben üst kata gidiyorum. Hiç üst kata gitmedik. Babaannem izin vermediği için. Bakayım ne? Bak aşağıda kızıyor bana. Ne bağırıp çağırıyorsun ya?
Got for me.
Dur şöyle da top oynayayım. Hani ben top oynuyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Yani şu gıcık babaannemize de bir gidelim. O da bize bir görüşürüz desin. Babaanne arkadaşlarla görüşürüz de. Hadi gel kapatıyorum ben. Arkadaşlarla görüşürüz de. Niye demiyorsun? Niye demiyorsun? Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Babaanne şimdi birazdan beni tavalamaya gelecek. Hadi görüşürüz. Hani.